Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield 1'deyim ve Sina Çölü Bob 3 olması lazım sunucu. LMG sınıfıyla oynayacağız. M1909 bennet Mercie teleskopik bununla oynayacağım. Bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz, edeceğiz.
We have taken objective George.
Bakacağız kaç kişi vurabileceğiz. O da bir muamma. Çünkü <laughs> acayip bir silah. LMG'ler burada biraz sıkıntı. Sebebi de şu. Aşırı derecede gözcü sınıfı olması. Gözcü sınıfları fazla olunca LMG'ler haliyle yere yatıyor ve yere yattığı zaman açık hedef oluyorlar.
We have taken objective Apples.
Ya bu da gözcü için bulunmaz bir nimet. Onun için birazcık sıkıntı olabilir. Ölebiliriz. Şu anda yani işte idare eder durum.
We have lost objective George.
Daha da dolacaktır. Bakacağız, göreceğiz. Ne kadar adam vuracağız göreceğiz. Devam.
We have taken objective Butter.
C'ye devam. Önemli olan C şu anda. Dayıcım böyle yolun ortasında affedersiniz. Yani şey gibi durmayın. Devam edin abi. Devam edin. Devam. Devam ki. Burada tank olabilir, dikkat etmemiz lazım. Yani burada şöyle nacizane burada ineceğim. Burada şuraya çıkmam lazım. Bu ne lan? Dedim bir an bir şey mi geldi? Biri var orada herhalde ki adam merak diye bağırdı. Sanki bir bok varmış gibi. Şimdi D'yi almışlar. Bunlar D tarafından %100 oradan doğanlar gelecektir. Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kum fırtınamız gelmiştir. Lan oğlum ödüm patladı bir anda çıktım karşıma lan. Ne oluyor? Sakin. Lan oğlum aşağıda adam dur. Abi ben nereden öldüm? Efe, Efe ne arıyorsun orada Efe?
We have taken objective George.
Efe sen nane yemedin mi Efe? Ha? Vay ne Efe. <laughs> Şerefsiz ya. Benim peşimden biri geliyor dedim de gelmiş şerefsiz. <laughs> Kardeşim seviliyorsun.
We have lost objective Charlie.
<laughs> Ulan Efe. İyi iyi takip etti. Yapacak bir şey yok. Şurada B'de doğalım. Yani dediğim gibi öleceğiz, öldüreceğiz. Öyle. Allah seni. Abi orada Bu ibne ne arıyor burada ya? Dikkat edin. Nasıl öldü lan o? Oğlum nasıl öldü o?
We have lost objective Apples.
Yani çok garip bir şekilde öldü adam da ben anlamadım. Nasıl ölüyor olabilir o? Benim bombam yok bu arada. Bombayı al.
We have taken objective Duff.
Al bombayı. Şimdi kum fırtınası çıktı. Yani her seferinde sorulan bir soru var. Her daim bu söyleniyor ve şurada bir tane adam var ve orada o kadar insanın içinde geldi. En uzakta olan beni gördü.
We have taken objective Apples.
Yani bak halen daha beni görüyor. Halen daha beni görüyor ve yani alıştım artık. Yani bunlara alıştım. Böyle adama ya abi bu arkadan gelmiş. Hey Allah'ım. Gelsin daha iyi. Gelsin. Onlar B'ye gelecekler de biz B'de doğabileceğiz mi?
We have lost objective Duff.
Anasını. Gir içeri gir. Almasın gir. Neyse sen de doğayım da. Böyle.
We have lost objective Butter.
Hadi çıkart kafanı. Nerede lan bunlar? O bu silahın. Ya abi.
We have taken objective Charlie.
Ya abi. Şuraya gitsenize abicim. Gidin abicim. Beni kaldıracaksın da adam bak. Eyvah. Öleceğiz. <laughs> Süngü geliyordu zaten. Hani o gelmezse süngü gelecekti zaten. O öldürmezse süngü yiyordum. Yerde süngüyü yapıştıracaklardı bana. <laughs> Allah'ım. Neyse C'yi alıyoruz. C'yi alalım. Onlar seve seve gelecekler bu tarafa. Çünkü C daha önemli. Haliyle C'ye gelecekler. Hatta ve hatta şuradan bir tane şöyle bir güzelinden bir sallayayım. Belki tutar dedim ama tutmadı. Yapacak da bir şey yok. C'yi bir alalım. Arkadan sıkıyorlar herhalde. Öyle gördüm. Yani bunun işte normalde olması gereken bir şey zaten. Ayakta sıkılmaması lazım. Ama sağ olsun biz haricinde herkes çok rahat ayakta sıkabildiği için bir şey diyemiyorum.
We have taken objective Butter.
Çıkar mısın şuradan? Evet, bir tank geldi. Hoş geldin. Şurada biri var mı? Var gibi.
We have lost objective Apples.
Burada biri var. <laughs> İki kere kafasından vurdum adamı.
Benet acaba ne atıyor? Yani merak ediyorum. Kurşun atmıyor mu bu? Nerede o ibne?
Have lost objective Charlie.
Nereye gitti? Ya abi bak. Vallahi yok. İki kere Bennett'la kafadan alıyorum. Yani ya biz tek de ölürüz. Sen hayırdır oğlum? Ya sen dayı ben ya tabii yani normal bu kadar ölüp bir anda şey yapmak, sonuçta şeyiz, LMG'yiz. Yani aslında böyle pencerelerden ve işte siperlerden ateş etmek lazım ama yani çıkıyor karşına adam ve yani bu taarruz kısmı imkanı yok. Dayıcım gitme gitme, manyak mısın ya? Nereye gidiyorsun? Adam kurmuş oraya her şeyi, sen gidiyorsun ya. Buradan bir bakalım bir şeyler var mı? Nerede? Bir şey gördü sanki. Nerede o? Gördük mü? Burada kimse yok. Ya dikkatli gitmek lazım. Çünkü gördüğü gibi vurabiliyorlar. Sizin yatıp hemen vurmanız lazım ki baskı ateşi nebzinde dedim. Şurada bir tane adam var. Vay anasını avradını ya. Şansa bak.
We are losing objective butter.
Bizde zaten şans olsa böyle olmaz. Normalde bu akşam yani tabii bilmiyorsunuz. Yani, ya ne oluyor oğlum? Kim sıkıyor oraya? Kim sıktı bu adama? Bu adama kim sıktı? Aldık. Efe. Efe. Ha yani daha dur Efe dur. Dur geleceğiz daha dur. Seni vurduk. Şimdi bir daha vuracağız. Sen kafanı yorma. Seni bulacağım oğlum. Burada birileri olur ve beni çok rahat vururlar. Evet. Şu an olduğu gibi. Evet. Hayır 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 hayır. Efe. Ulan Efe. <laughs> Ulan Efe. Yandan yandan ne güzel. Ah ulan. Ulan Efe. Az önce kovaladın oldu tamam. O bu yandan. <laughs> Şeytan diyor tankal da neyse. Yapacak bir şey yok. Şunu bir kapat. Sevmedim şu yazı olaylarını. Dayı ona öyle boşa sıkıyorsun yani. O öyle hemen öyle patlayacak bir hayvan değil. Tamam, tetikçiyi aldık. Şimdi bu benim burada böyle aşağı düşmem tabii ki hiç Allah'ım. Sen ya dayıcım git, burayı kim hangi hayvan oldu hayvan yıktı? Oo bu atıyorsa tamam güzel çok güzel.
We have taken objective Charlie.
Şuradan bir bize bak. O kesinlikle sakıncalı. Ne oldu? Burada bir şeyler oldu. Buradan bir şeyler geldi. Şöyle bir mermiş değiştirelim. Mermi önemli. Ses var burada da. Nereden geliyor bu ses? Çözemedim. Evet. Yani ses var. Var ama çözemedik. Neyse. Ölüm yazılmadı en azından. Adam uyandırdı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel. Çok. Ya sikeyim ama bak. Allah Allah. Bizi böyle dinle limandan çıkartmayın birader. Allah Allah. Biz de yolumuzdayız, işimizdeyiz yani. Ya abi bak yani. Vallahi analar neler doğuyor. Bu kadar sağlam eğim ya. Görür görmez hareket halinde direkt kafaya sıkıyor adam. Ve 6 level. Yani gerçekten analar neler doğuruyor yani. Vallahi öyle yani. Ne diyeyim. O ona ya Bennett, Allah belanı vermesin Bennett, tamam mı? Senin Allah belanı vermesin ya. Sövülmek isteyen bir arkadaşımız var. İlya almış her daim. Bunlar zaten biliyorsunuz yani oyuna bir amaçsız giren. Bu İlya kullananları ben çözemedim yani. Bir türlü anlayamadım. Anlam veremediğim insanlar bu İlya sürenler. Neredesiniz? Aha. O öldü. Güzel. Var mı daha? Lan! Ya ben göremedim adamı. İşte bak yattığınızda direkt bu olay oluyor. Martin Henry adam direkt kafa tek. Yani yapacak bir şey yok yani. Ne diyebilirsin ki? Yani işte yattığında adama direkt hedef oluyorsun ve direkt net bir yere atıyor. Yani mesela taarruz olsan sağ sol yapar bir şekilde kurtarırsın. Şimdi skan olacak. Dikkat etmemiz lazım. Burası da curcuna gibi. Şuradan biri sıkmıştı. Hala sıkıyorlar. Burası bize uygun değil ha. Tamam. Tamam, burası uygun değil ağam.
We are losing objective Charlie.
Yalnız biz nereye çıkacağız o da var. Burasının acaba üstü sağlam kaldı mı? Bir bakalım.
We have lost objective George.
Bir şeyler var. Şimdi burada pısa pısa bir şeyler yapmamız lazım. Aha şurada. Ya alevli mi denk geldi bize gele gele. Amına koyayım. Değiştir. Neyse şu çaprazdan vurdular bizi de. Nereden? Bak bak. Abi vurdular. Vur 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 vur. Onu vur. Çok güzel. Çok güzel. Aşağıda aşağıda. Aşağıda. Onu da Adem'i aldık. Adem kardeşim. Saygılar. Tabii önünde adam vardı. Şimdi bizim de birazcık yani vurmamız gerekiyordu Adem kardeşim. <laughs> Yazacak mı bilmiyorum. Yazarsa. Şurada biri mi var? Yok.
We have lost objective Butter.
Kim sıkıyor abi? Allah'ın adını verdim. Bana kim sıktı? Bunu ya lan oğlum bak sizin amın. Keşke şuraya çıkmasaydım. Niye oraya çıktın ki? Niye? Niye? Neden orada? Beni nasıl kaldıracak bu adam? Neredeyim ki ben? Aşağıdayım. Ha buradan kaldır lan. Oğlum arkandayım, kaldır. Lan. Hay senin yapacağın işe sokayım ya. Hay senin yapacağın işe sokayım ya. Abi ev bırakmamış ki. O amına kodum uşağı ya. Ev bırakmamış ya. Vur şunu artık, vur ya. Herkes şunu çok rahat tutturuyor. Benimki hiç tutmuyor, çıldırıyorum ya. Nerede o B? Amına kodum B'den sıktı bana, ne oldu? Baba şu köşedeydi. Ah ne oldu? Ne oldu birader? Abi nasıl mermi bitiyor? Abi bak. O beni gördü. Şimdi beni büyük ihtimal zoomlayacak. Ya tutturamayınca böyle oluyor kardeşim. Böyle oluyor. Neredesin dayı?
We are losing objective Charlie.
Abi ben mermiciyim. Nasıl mermim yok ya? Aldım onu. Ata da sıktım. Güzel sesi var yalnız bu şerefsinde. Ayrı bir konu. Var mı orada bir şey?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Şu anlık güzel aldık. Çok üst üste aldık. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Başörtü Yüce Rabbimiz <laughs> Yüce Mevlamızın. Allah'ım ne acayip adamlar var. Lakin ki aa baba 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 ananın nikahı baba. Ona hiçbir şey olmamıştır. Bak zerre, bak zerre kafam orada dursaydı zerre baskı ateşi yemedi o adam, biliyor musunuz? Zerre yemez. Zerre yemez.
Bir çıkar kafanı da ben seni bir halledeyim kardeş. Şuradaki ibne nerede o? Halen orada mı? Bak nerede o? Oo, burada bir yerdeydi. Hadi. Şurada biri daha var. Bak ben direkt sıkıldı bana, gördünüz değil mi? Neyse, buralarda çok dolaşmayacağız. Bu kadar açıkta da dolaşmamamız lazım da bizim D'ye doğru yol almamız lazım. Bunlar D'den gelecekler. D'den geleceği için buralar bizim şey alanlarımız olacak. Şuradan ki dayıcım yapma ya. Bir, yani şu bir çizgi üzerinde gidebil ya. Bir gidebil yani. Öyle bir becerin olsun yani. Ne olacak ki? Bak bir şey varmış gibi. Bak bak bak, görüyor musun? Bak orada sniper var. Direkt keskin nişancı var. Geliyor bak. Yo, böyle iş yok. Bir de hay sıçayım. Ya bu adam oradan ne alaka? Bak nereden gördü de vurdu beni. Yani bu kadar keskin göz olamaz ya. Ya siz nesiniz amına koyayım? Şahin misiniz lan? Ha? Ne oluyor? Şahin mi bu gözler amına koyayım? Lan Allah senin. Abim yani abim bak. Ah silah ah beni var ya reis resmen yani beni rezil ediyorsun ya. Böyle bir şey yok ya. Bu silahım ya abi. Ya Allah'ım ya var ya sonra diyorum ki bizde böyle oluyor şöyle oluyor deyince de yani yok abi yani ne diyeyim bilmiyorum ki böyle. Çıkart abi kafayı çıkartın bir dalayım buradan da ha. Hayır niye buraya kurmadın sen bu silahı? Ya bizde tabii canım tabii tabii. Hepsi zaten siz vurun zaten. Yani biz vurmayalım hep siz vurun. Gerek yok bizim oynamamıza. Hasan ne amına koyayım ya. Birini vurdum da. Resmen. Ya.
Bak her oyunda bir tane adam bak. Yani düşük olup olmaması meselesi değil. Hep böyle birisi, tamam mı? Kesin net böyle devamlı vurur. Devamlı. Abi, ne bizim hiç kimse yok mu orada ya? Bizimkiler nerede abi? Ya Allah sizi kahretmesin. Ne diyeyim ben? Biri mi var orada? Lan ne oluyor? Dayı korkuttunuz bizi. Var mı burada birileri? Yat vur taktiği her daim LMG'de olabilecek bir şey. Yani olması gereken o arkadaşlar. Şu sağda birisi var bu arada. Çünkü ki lakin ki oradan sıktılar. Orada adam ölmedi mi ya? Ne oldu ben anlamadım ki. Bak çıkar beni vurdu ha. Ya derin dibinden, tamam mı? 7 kat altından çıkar beni vurur. Burada adam mı var arkadaşım? Bak görüyor musun? Bak gördünüz değil mi? Ya olay bu. Budur yani. Başka hiçbir şey değil. Bu adam tabii ben gittim ama ya vurulacaktım yani. Az kalmıştı. Evet yani ben bilmiyorum. Benim bu oyunlarla ilgili işte sıkıntı yaşamam şans olayı mıdır? Nedir? Ben çözemedim. Çözen varsa bana <laughs> söylesin. Deyin abi sıkıntın budur deyin.
We have taken objective Charlie.
Ben de tamam diyeyim. Burada biri var. Yani kardeşim ML ile vururum. Affetmem. ML benim en iyi silahlarımdan, en çok kullandığım silahlardan bir tanesi. Dayı bak. Olay ne biliyor musun? Kızdığım şey ne biliyor musun? Bak o olayın aynısı bana olsa ekran simsiyah olurdu. Adam halen daha sıkıyor. Bak halen daha sıkıyor. Mesele burada sıkıntıya düştüğüm olay bu. Bu yani. Başka hiçbir şey değil.
We have taken objective Edward.
Nerede? Biri var burada. Ses geldi. Şöyle biraz ilerleyelim. Zaten D'den gelecekler. Çünkü en yakın mevki burası. Haliyle geliyorlar buradan da. Bu ya şunu sobanın burada ne işi var ya? Lan tırman abi. Bir kere de şu duvarı tut be abi.
We have lost objective Apples.
Bir kere de tut be. Burada birileri var mı? Bak bak.
Evet aldık. Evet güzel.
We have lost objective Ed.
Başka başka. Bir mermi. Şöyle bir at şuraya, al doldur. Ve zıplayacağım ama bak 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 gördü beni. Bir zıplayamam. Çünkü zıplama özürlüsü bir asker bu. Her daim zıplamalarda sıkıntı yaşıyoruz bu askerlerle. Özürlüler çünkü. Sen dayıcım öleceksin. Ölmez. Ölmez çünkü arkadaş eğildi. Eğildiği için ölmüyor. Neden? Okumdan geçeceğiz. Çünkü oyun biz sıktığımızda bütün fizik özelliklerini kapsıyor ve yapıyor, yerine getiriyor. Bir şeyler var burada. Abi bu ışık niye bu kadar parlak? Hani gaması da yüksek olmadığı halde çöl parlar doğru da. Dayı bir çıkar şu kafanı be. Çıkartsan seni vursak da. Çıkartmıyorsun. D'yi aldılar bu arada. Bu arada D'yi aldılar. C ile ilgili bir sıkıntımız yok. E ile ilgili bir problem var. Adamı gördün mü? Şahin'i gördün değil mi? Nereden gördü? Görüyorsun değil mi? Kimse... Oo, dikkat. Kimse böyle göz yok arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Tamam mı? Kimse de böyle göz yok. O göz yani belli başlı arkadaşlara verilmiş bir özellik. Bak. Bak. Gördün mü?
We have taken objective Apples.
Nerede o? Bak. Bak. Artık. Bir şey diyemiyoruz. Ne diyelim? Lan buradan doğalım da bir tane yer bulup buradan vurmamız lazım da. Nerede? Şu an yattım direkt hedefim. Bak yeniden gördü. Direkt. O ibne inmez ya. Onun yani inmesi çok zor. Şöyle bir götüm götüm bakmam lazım ki anca birilerini öldürebileyim. Şuraya bir dayayabilirsem eğer.
We are losing objective Charlie.
Ay sikeyim senin yapacağın işi ya. Of. Nereye girmiş bak. Taşın altına girmiş. Kaldır beni bir kaldır. Kaldır kardeşim.
Nerede? Arkadaş. Etme bulma dünyası bu. Yani bulursun. Yapacak bir şey yok. Bulursun. Kusura bakma. Beni orada doğru kaldırırlarsa ben de seni sikerim belanı. Hiç affetmem. Bak. Ne oldu abicim? Ölmez. 20 tane vururum ona. O ölmez. Baba bak sıkıyor bir de bak. Bak. Nerede o ibneler? Biri var şurada bir yerde sıkıyor bak. Bir görsem. Göremiyorum. Bir görsem ah. Nerede o? Göremiyorum. Göremiyorum. Şu dayı şu eve gidelim. Bizdenmiş tamam. Aman diyeyim. Burası idare eder. Bana başkası mı sıktı? At mı sıktı? Ona nasıl? Oha. Lan. Ya abi ama bak.
We are losing objective Duff.
Of of. 27'ye 15 idare eder. Güzel. Kötü değil. Yani kötü değil. Adem'imiz ayrılmış. Orada biri var. Yani her an ölebiliriz. Şuradaki eleman. Ya Efe sen nereden ona bindin de geldin? Ulan Efe. <laughs> Ulan Efe. Sevdiğimiz kardeşlerimiz Efe, Adem. Bunlara selam olsun. Hepsine selam olsun. Hepsi seviliyor. Arkadaşların bize destekleri hep var. Her daim var. <laughs> Kardeşim akıl akıldan üstündür. Böyle, böyle bir şey var. Tabii her zaman olmuyor da. Bazen bir şeyler
We are winning.
oluyor. Seni yavşak seni. Çivili sopa için değer. Değer. Affetmem. Bu arada öne geçmişiz. Çok güzel. 30'a 17 güzel. Efe kardeşimiz ne yapmış? Vay. 42 adam. Burada kimse yok. Zaten bitecek herhalde. Yendik. Yenmek üzereyiz. Şuradan bir şeyler var. Alınmaz. Bizde olmaz.
<laughs> Bu arkadaş kesin bizden. Bakayım. Yani ismi bende gözükmüyor ama. Neyse arkadaşlar bakalım. 30'a 17. Yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Elimden geleni yaptım. Bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Yani konuşalım, yorumlarda konuşalım. Abi şu olmalı, şöyle olmalı, şunu yapabilir misin ya da şöyle şu silahla çekebilir misin diye bana söyleyin. Çok sevinirim. Herkese iyi seyirler.